Beytullah Uludağ. Sedat Kuyumculuk adına güreşiyor. Zonguldak Alaplı yedi elli. Fadıl Zeybek. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz Bey Pehlivanı. Balıkesir Bahçedere. Hidayet Yolcu. Kepsut Belediye Başkanımız Sayın İsmail Cankul adına güreşiyor. Balıkesir Kepsut. Gencay Can. Savaştepe güreş ağamız Sayın Murat Yetim adına güreşiyor. Savaştepe. Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Koç yiğitlere alkışlarla diyelim maşallah. Hadi aslanlar, Allah devam versin. Deste büyük boy pehlivanlarımız, eşleşmeleriniz devam ediyor. Gelmeyen